HG Sports'tan herkese mutlu günler dilerim. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Birkaç densizin kanalımızı şikayet etmiş ve kanalımızın kapanmış olması nedeniyle sizlere birkaç gündür yayın yapamadık arkadaşlar. Biz de geri bildirimimizi aldık. Kanalımızı geri aldık. Sizlerden tek isteğimiz var. Kanalımıza abone olup bizlere ufak da bir yorum yaparsanız bizim için sizler çok değerlisiniz. Ondan dolayı kanalımıza ufak da olsa bir emoji verirseniz bizler de seviniriz arkadaşlar. Gelelim Bursa yarışlarına. Tekrar kanalımıza abone olup bizlere ufak da olsa yorum, emoji bırakıp destek olabilirseniz seviniriz. Evet, geldik Bursa yarışlarına arkadaşlar. Birinci koşuyla handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1500 mesafede çim pistte 7 safkanın mücadele edeceği bu yarışta benim birinci safkanım son 6 yarışında istikrarlı ve sürekli tabela civarlarında dolaşan 1.30 1.30 62 derecesiyle bu pistin en iyi süresine sahip jokeyi Furkan Karakurt ile aprantilerin arasında dikkat çekiyor. İyi çıkış yaparsa liderliği koruyabilir. Çim pistte performansı net şekilde daha iyi, handikap puanı 63, en yüksek ve kondisyon olarak da diri gözüküyor arkadaşlar. Formu oturmuş, uygun grupta mesafeye yatkın, idmanlarda canlı ve benim favori adım bir numaralı Strakhov diyoruz. 1.30-55 ile en iyi ikinci dereceye sahip. Son yarışlarında diri koştu. Mesafede bu safkanda başarılı arkadaşlar. Jockey Onur Atmaca formuyla da iyi çıkış yakaladı. Strakov'u zorlayabilir. Yarış temposu oturursa güçlü sprintinde sonlarda etkili olur. 5 numaralı Didi Lazi arkadaşlar son yarışlarında temposunu arttırdı. Kondisyon toparladı. Aynı antrenörün burada iki tane atı var. 1 numara ve 4 numara. Bu da taktiksel avantaj olarak sağlanabilir. Tempoyu yüksek tutarsa sürpriz yapabilir. 4 numaralı 50-50. 50-50'ye baktığımızda da güzel bir safkan <laughs> diyerek burasını 1-5-4-3 olarak Strakov, Didilazi 50-50 yazabilirsiniz. İlk altılı ganyan başladığı için arkadaşlar güvenli oyun ve bir numarayı tek geçmek mantıklı ama sürpriz adayları da 5'i de ekleyebilirsiniz. İkinci koşuya geldiğimizde bu koşuda iki yaşlı İngiliz taylarının şartlı bir mücadelesi İlk yarışları olduğu için analiz daha çok orijin, idman, performans ve ekürü avantajları üzerinden yapılabilir. Henüz yarış koşmayan tayların soy ağacına baktığımızda hazırlık özellikleri de belirtilir. 6 numaralı Işıl Melina birinci olma adayı. Amerikalı yavruları erken gelişen ve çim pistte çok başarılıdır arkadaşlar. Anne hattı Leon Hayes etkili bir hız geninde sahip. Jockey Daniel Kaya idaresinde koşacak ve aynı antrenörün Daniel Kaya'nın elinde 4 numara Golden A de var. Bu iki tay birlikte hazırlanmış olabilir. İdman raporları diri düzgün galop göstermiş. Güçlü pedigrisi, diri idmanı ve ekürü avantajı ile ilk yarışlarında kazanmaya çok yakın. 4 numaralı Golden A'ya baktığımızda aynı ekürün Amerikalı yavruları dolayısıyla pist uyumu garanti gibi. Jockey Çetinok tecrübeli, start sorunu yaşamazsa önde bitirebilir. Işıl Melina ile birlikte ön plana çıkıyor. Biri kazanmasa diğeri kazanacak. 7 numaralı Megelle baktığımızda Torokmakto yavrusu genelde tempo koşularını seven bir aygır safkan diyelim. Jockey Onur Yıldız 2 yaşlı taylarda iyi çıkış yapan bir apranti arkadaşlar. Güçlü pedigrisiyle Invisible Spirit tay hattına ait olan sürpriz adayı önde kaçarsa bitirebilir. Özetle baktığımızda arkadaşlar ben buraya sizlere 6-4-7-1 sırasıyla Işıl Melina, Golden A, Megelle ve Estocade diyorum. Favori numara, favorimiz tabii ki 6 numaralı Işıl Melina. Rakip olarak Golden E, 7 numaralı sürprizde de Magelle'yi yazabilirsiniz. İlk yarış için ekürü 4-6 güçlü. Birini tek geçmek mantıklı arkadaşlar. Bu yarış 2400 metre çim pistte şanslı 4 mücadele, şartlı 4 mücadele, yani uzun mesafe, tecrübe ve kondisyon ile yarışa başlayalım. Kısa ve öz anlatmak gerekirse 2 numaralı Fit is the Fit net favori ve birinci olma adayı, en yüksek handikap puanına sahip, 85 handikap puanı var. Grubun en kaliteli atı 2400 mesafede arkadaşlar, uygun dayanıklı pedigrisiyle Daredevil Nazo. Jockey Nevzat Avcı bu tip uzun yarışları çok etkili, çok güzel koşan, çok iyi analiz eden, son koşullarında sert rakiplerine koştu. Burada uygun rakipte kalitesiyle bu grubu geçmesi beklenir. Benim yarışın temposunu istediği gibi ayarlarsa benim bankomdur arkadaşlar. Evet. Programın açılışında da söylemiştik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi yarışlar veririz. Dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı, destek olmaya çalışırız. Kendi dilimizce, kendi bildiğimiz kadarıyla, fazla da hani bu işin bileni yoktur ama kendi analizlerimiz, kendi baktıklarımızda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza bir abone olup bir destek olursanız bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalımızı şikayet edip kanalımızı kapattıran densizlere de buradan bu şekilde cevap vermiş oluruz. Yani bize destek verirseniz çok güzel olur. Burada Fast Feed, Fiddle 2 numarayı banko olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kuponlarınızda 2 numaralı Fast Fiddle banko olarak yazabilirsiniz. Dediğim gibi kanalımızın ayakta durabilmesi için bizlere destek olabilirsiniz ve bizler de mutlu oluruz. Evet. Nerede kaldık? Geçiyoruz. Üçüncü koşu galiba. Evet, üçüncü koşu. Bu koşuda iki yaşlı İngiliz tayların 1400 çim pistte şartlı bir mücadele. Yani çoğu at ilk kez start alacak. Dolayısıyla pedigri, soy ağacı, idman performansı ve eküri ağırlıkları, hazırlıkları yarışlarda belirleyici olur. Kısa ve öz konuşmak gerekirse arkadaşlar, biliyorum vaktinizi aldım. 8 numara Silent Touch favori ve birinci adayımdır benim. Baba Touch the Wolf erken gelişen ve çim pistte başarılı yavrular veriyor. Anne hattı Kaptan Rio süratli yavruları üretmesiyle bilinir. Jockey Ali Alaaddin Yıldız, Ali Yıldız formda ve Daniel Kaya ekürisiyle genelde ilk startlarda hazır taylarla geliyorlar bu pistte arkadaşlar. İdman raporları ve diri taylarla birlikte baktığımızda Pedigree 1400 çime çok uygun. İdman formu iyi. Antrenör Daniel Kaya genç tayları hazırlamasıyla başarılı. 6 numaralı Dream Flyer Outstroket yavruları güçlü uzun düzlük koşularını sever. Çim pistte başarılı olurlar. Antrenörüne baktığımızda da geçen haftalarda benzer bir tayla ilk startını kazanmıştı. Jockey Tolga Yıldız iki yaşlarda iyi başlangıç yapabiliyor. Yarış içinde biraz geç açılır ama güçlü sprintiyle sonlarda etkili olabilir. 3 numaralı Night Runner'a baktığımızda babası Merdek Glenn Japon baktığımızda uzun mesafe çimci orijin ama anneden süratli genini almış. Jockey Muhammed Mir Bilgin tay yarışlarına dikkatli start alışıyla biliniyor. Baktığımızda startta kalmazsa sürpriz yapabilecek potansiyeli var. Benim sıralamam burada arkadaşlar 8, 6, 3, 5, Silent Touch, Dream Fear, Night Runner, Calamity Jane diyoruz. Baktığımızda favori olarak da 8 numaralı Silent Touch, 6 numaralı Dream Feeler, 3 numaralı Night Runner'ı kuponlarınızda yazabilirsiniz. 8 tek de olabilir arkadaşlar burada. Yazmak isteyenler daha sonrasında 6 ve 3'ü ekleyebilir. 8'i tek kullanabilirsiniz burada. 5. koşuya geçtik. 2200 mesafede çim pistte 4 ve yukarı Arapların şartlı 3 yarışlarında yine kondisyonu ve mesafe dayanıklılığı bu yarışta belirleyici olur. Kadro tecrübeli atların oluşumu rakiplerini sert etkiler. Kısa ve öz analiz yapacak olursam 7 numaralı Nusrat etkisi favori ve birinci olma adayı, form durumu çok istikrarlı. Son 6 yarışında 5 kez tabelada 78 handikap puanı ile grubun en yükseklerinden. Baba Turbo uzun mesafe için çim Çim için mükemmel kanatlı jokey Onur Gökçe ve antrenörü ile bu ata uyumlular. Son 2.30 civarında dereceyle bu mesafede etkili koşuyor. Formda mesafeye yatkın uygun rakipleriyle koşuyor. 10 numaralı Adem Perisi'ne baktığımızda 88 handikap ile en yüksek handikap puanına sahip safkan. Özellikle uzun çim yarışlarında sürekli ilk üçte jokey Mustafa Çiçek tecrübeli ve bu tip yarışlarda stratejik birinciliğiyle öne çıkıyor. Son 2.29 derecesinde yarışın en iyi ikinci süresi. Kalitesiyle her zaman tehlikeli, Nusrat etkisiyle en ciddi rakip 8 numaralı Özü Doğru 98 handikap puanı ile grubun en yüksek puanlısı, ancak 8 yaşında olması biraz bizi korkutuyor tabii ki. Tecrübesiyle yarışın ağır abisi, temponun düşmesi durumunda sonlarda etkili gelebilir. 2.27.98 dereceli pistin en iyi zamanında. Deneyimli sürpriz yapma potansiyeli de yüksek. Sürpriz adayı olarak da 6 numaralı Hastarkan, Bilgin orijini mesafe konusunda dinçlidir. Yine de 54 kilo hafif sikletiyle avantajlı ve 71 handikap puanıyla denk grupta etkili olabilir. Evet arkadaşlar, özetle baktığımızda 7, 18, 6, 1 olarak Nusret etkisi, Adem Perisi, Özü Doğru, Hastarkan, Sinsin Ateşi. Kısa ve özetle baktığımızda benim burada favorim 7 numaralı Nusrat etkisi, 10 numaralı Adem Perisi, sürprize de 8 numaralı Özü Doğru, hafif kilo potansiyelli 6 numaralı Hastarkan'ın kuponlarınızı ekleyin. Evet, geçiyoruz 7. Bu koşuda tempolu geçerse 7 numara net kazanır arkadaşlar bu arada, ama yavaş tempoda olursa 8 veya 10 numara devreye giriyor. 6. koşuya geçiyoruz. Burada şartlı 2. Bakalım 6. koşuda da 3 yaşlı ve 3 yaş ve yukarı İngiliz atların, yani nispeten tecrübeli isimlerin bir arada buluştuğu 1800 metrede çimde uzun sayılabilecek orta bir mesafede, bu nedenle denge, kondisyon ve tempoyu ayarlayan burada bitirebilir. Çim pistte form grafiğine baktığımızda son derecelerle kondisyonu öne çıkan safkanlar var. Benim favori adayım 2 numaralı Collector Mustafa Çiçek handikap 74 ile grubun en yüksek handikap puanına sahip. Jockey Müslüm Çiçek. <laughs> Jockey ile son yarışlarında tempolu giden bir at ve çim pistte etkili formunu koruyabilirse birinciliğin en ciddi adayıdır. 8 numaralı Triples Azarex Muhammed Bir Bilgin handikap puanı 60, son 6 yarışı istikrarlı 1.44 1.48 83 dereceyle bu mesafenin gayet iyi. Çimde özel sprint atabilen bir isim, uygun grup bulmuş görünüyor. 11 numaralı High Volume Selim Pek ile 1.48 20 gibi bu grubun en iyi derecesine sahip. Eğer pist ağırlaşmazsa yüksek tempoda sonlarda etkili olabilir. Sürpriz değil, gerçek bir tehlikeli favori adayıdır arkadaşlar. Sürprize baktığımızda 5 numaralı Hegel handikap puanı 80 ama son yarışlarında zayıf performansı, zayıf formu bulunuyor. Patlama yapabilir her an. 7 numaralı Lord of North dereceleri ortalarda ama baktığımızda avantajlı var. 10 numaralı Ulu Bey uzun aradan sonra yarış gördü. Hazırlık durumlarında güzel tabela şansı var ama ne ne olur belli olmaz. Tempo tahminine baktığımızda başta Kandıra Bey'i 3 ve Thunderbull 4 tempoyu yükseltecektir. Sonlarda Collector High Volume ve Tripper Azarex devreye girebilir. Benim önerim 2, 11, 8, 5, 7, 10 burası patlayacak gibi arkadaşlar. Burada biraz dikkatli olmakta fayda var. 7. koşuya geldik. Şartlı 5 bir yarış arkadaşlar. 2100'de oldukça kumda, oldukça yüksek ikramiyeli ve formda Arap atlarının kapışacağı bir yarış. Şimdi detayı analizli bakmak gerekirse 2100 metrede kum pistte dayanıklı ve tempo ayarlama burada belirleyici olacaktır. Şartlı 5 yarışa baktığımızda genelde formda ve kaliteli isimlerin sahne aldığı sınıf yarışlarından bir tanesi. Kum pistte güçlü kapanış yapan atlar avantajlı olur. Favori adaylarından birisi 1 numaralı Seçeran Yunus Emre Yüksel ile handikap puanı 96, grubun en yüksek puanına sahip. Son 6 yarışında 1 birincilik 3 tabela jokey Yunus Emre Yüksel kum pistte oldukça uyumlu. 2.30-28 dereceyle 2100 kum için çok yeterli, net favori olarak konumlandırabilirsiniz. Formda güçlü, uygun grupta bulmuşken yazılabilir. Rakip arayanlar 3 numaralı Hızlı Emel, baktığımızda handikap puanı 91, güçlü bir ikinci isim Hızlı Tay orijiniyle kum pistte etkili koşuyor. Son yarışlarında ısrarlı tabela civarlarında dolaşan bu safkan tempoyu yarışlarında sonlarda etkili gelebilir. 2 numaralı Bubo'ya baktığımızda handikap puanı 84, yaş olarak olgun deneyimli bir isim, derecesi 2.29.27 ile grubun en iyi ikinci zamanına erişmiş. Eğer startta oyalanmazsa öne çıkan rakip şansı arttırır. Sürpriz plase adaylarına baktığımızda 4 numaralı Saluki kumda koşmayı seven bir safkan 2.29.03 en iyi dereceye sahip. Ancak formu biraz dalgalı, yarışın temposuna göre sürpriz yapabilir. 7 numaralı Başparmak handikapı 86, yaşlı ama formunu bu da koruyor. Uzayan mesafede dirençli karakteriyle tabela adaylarından 5 numaralı Candarlı'ya baktığımızda da son yarışlarında ortalama ama Kaysberg orijini sebebiyle uzun kumda her zaman patlayabilir. Tempo tahminine baktığımızda Candereli ve Saruki önde tempoyu yaparsa Seçeran ve Hızlı Emel orta hatlarda bekleyip son 400'lerde atağa kalkabilir. Bubo ve Başparmak sonlarda kapanışta devreye girebilir. Ben sizlere burada yine fazla safkan önereceğim. 1, 3, 2, 4, 7 ve 5. 8. koşuya geldik. Şartlı 3 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1400 kumda genç safkanların Güç, hız ve denge mücadelesi olacak. Şimdi bütün güzelliklerine geniş bir bakışla baktığımızda 3 yaşlı Arap atları için 1400 kum orta mesafe, yani hem hız hem dayanıklılık gerektiriyor. Genç atlarda form ve start alışkanlıkları belirleyici olur. Pist kum uygunluğundan erken tempoya giden güçlü bitirici atakları ile kazanabilir. Favori adayının baktığımızda 5 numaralı Oğul Çınar, Onur Öztürk ile Turbo orijini bu baba hattı kum pistte çok güçlü. Handikap 42 ama 1.37-32 derecesi bu grup için çok iyi. Sürekli gelişen formu, uygun kilo avantajı 57 kilo ile net favori jokey Onur Öztürk ile atlamayalım. Uyumludur arkadaşlar. Kazanmaya en yakın isim 3 numaralı Megafauna Nurettin Şen Özhaber yavrusu, kumda etkili soyağacı 1.41.96'lık derecesiyle kötü pistte yaptı bu dereceyi. Normal pistte çok daha iyi koşabileceğini düşünüyorum. İdman durumuna baktığımızda güçlü ve ikinci şanslı 6 numaralı Kim Tutar Seni. Baktığımızda handikapı 38 olmasına rağmen 1.40-81 derecesiyle fena değil. Son yarışlarında geliştirdiği sprint dikkat çekici, uygun kiloda 55 kilo ile plase için güçlü adaydır. Sürpriz safkanlara baktığımızda 1 numaralı Sancarlı Bey deneyimli 7 koşuda bir kez tabela yaptı. Orijini iyi ama yarışlarını düşük tempoda koşuyor. Uygun grup bulursa bu yarışta da sürprizi yapabilir. 7 numaralı Kaptan Aras ilk koşusunda tecrübesizdi ama soy potansiyelinde Özhaber Pegasus gibi ikinci yarışlarında gelişme gösterebilir. 2 numaralı Erselefe henüz 3 koşu koştu. İdman formu iyi. Gizli sürpriz adayıdır. Unutmayın arkadaşlar. Sancarlı Bey ve Suadiye Bey'i startta öne çıkarsa yarış ortalarında Oğul Çınar ve Megafonia tempoyu arttırabilir. Son 400'de Oğul Çınar, Megafauna, kim tutar senin üçlüsü ön plana çıksa da ben yine de burada sizlere 5, 3, 6, 1, 7, 2 olarak veriyorum. 9. koşuya baktığımızda da bu yarışta 3 yaşlı İngiliz Tayların 1400 kum pistte koşacağı şartlı 19 bir mücadele. Böyle yarışlarda genelde henüz kazanmamış ama gelişimi potansiyeli olan tayların öne çıktığı bir yarış türü arkadaşlar. Baktığımızda pist mesafemize kumda 1400 metre, kilo farkına baktığımızda çok az, 52 ile 58 arası sıkışan bir kilo. Tecrübeli ve formda jokeylere baktığımızda da çoğu at henüz tek yarış kazanamamış veya çok düşük handikap puanıyla bu yarışa çıkacak. Formda ve dikkat çeken atlara baktığımızda 4 numaralı My King Brother Muhammed Bir Bilgin baktığımızda yine 1.27.59 en hızlı derecelerden bir tanesi. Jockey Muhammed Bir Bilgin formda kısa mesafede etkili olabilir. Son yarışlarında Diri bir yarış yaptı. Gelişen formuyla favori konumunda benim banko adayımdır arkadaşlar. Kuponlarınıza banko olarak yazabilirsiniz. Oldu da ben banko yazmak istemiyorum. Handikap puanına baktım. Potansiyeli yüksek, tempo tuttuğu zor geçilebilir bir King Pisa. Form grafiğine baktığımızda hep tabelada 3. 3. 3. istikrarlı koşuyor. Son yarışlarında yakın ara üçüncülükle elde etmiş. Tecrübesi çok. 15. Starttan start alacak. Bu pistte her zaman fotoda 4 numaranın en ciddi rakibi 7 numaralı Baby Lion Legs, Muhammed Mir Mırık son derecesi 1.29.70 kumda iyi koşan pedigrisiyle sahip Mendip Yunagosko yavruları form tutuyor. Sürpriz kuponlarında mutlaka olmalı. 6 numaralı Yiğitcan Reis gelişmekte. Son yarışı ölçü değil, idmanları gayet iyi arkadaşlar. 11 numaralı Sargan 52 kiloyla avantajı var. Eğer startta iyi çıkış yaparsa tabela için konuşuyorum. Kendine yer bulabilir arkadaşlar. Evet. Bir yarışın daha sonuna geldik. Son ayakta 4 numaralı Banko My King Brother. Rakipleri de 1 ve 7 olarak düşünebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek verin arkadaşlar. Küçük de bir olsa, nokta bile olsa bir yorum yaparsanız seviniriz. Kanalımızı zar zor bu hafta geri aldık. Küçük de olsa bir yorum yaparsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız ganyan olsun. Şanlıurfa yarışlarını akşam Şanlıurfa, Elazığ tam olarak bilmiyorum ama istiyorsanız yine yorumlara yüklenin. Yarın sabah 11'den itibaren yayına verelim. Fazla bir istek talep olması halinde bunu da çekip yollarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız ganyan olsun. Görüşmek üzere.